Günaydın, kalkın bakalım. Babanıza mektup yazacağız. Sevgili babamız.
Hayır, canım babamız de. Biz seni çok özledik. Sen de bizi özle.
Oralar soğuktur. Hasta olma.
Üşümesin. Çorabımı da koy mektubun içine.
Ya bunlar bozuyor işte edebi ahlakı. Size kaç kere anlatacağım.
Ne işin var senin burada? Ayıp değil mi bu yaptığın? Aklını çelmeye gelmiş işte. Başka ne olacak?
Sen karışma.
Allah mutluluğunuzu daim etsin evlatlar.
Sen bu dünyalar güzeli Süreyya'yı seviyor musun?
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Kız kardeşiniz olduğunu söylüyor.
Doğru mu dedim.
Doğru.
Bugün ne yaşıyorsak zaten altından hep onun yaptıkları çıkıyor.
O kızın gözlerindeki acıyı gördün değil mi? Meryem'le benim kırık dökük çocukluğumuzdan bir farkı var mıydı acaba?
Bak sen bu evdeki herkesin kalesisin. Yıkılamazsın.
Sen artık bir sınırını aşmasan mı?
Peri.
Madem öyle, ben de bundan sonra istediğimi alacağım.
Biz seviyoruz birbirimizi Tamer. İyileşmeni bekleyeceğim.
Söküp alacağım Tamer diyorsun.
Aynen öyle diyorum. Ne yapıyorlar?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.